Bakmayın çevremi kuşatanlara, Hüznün,yalnızlığın şairiyim ben. Issız ovaların nehiriyim ben. İçimde işliyor derin bir yara, Aşkın öldürmeyen zehiriyim ben. Bakmayın çevremi kuşatanlara, Hüznün,yalnızlığın şairiyim ben. Kapattım kalbimin son kapısını, Dokunun;boşlukta bir taş gibiyim. Hafızası ölü nakkaş gibiyim. Çekiyorum mutsuzluğun yasını, Ayaklara mahkum bir baş gibiyim. Kapattım kalbimin son kapısını, Dokunun;boşlukta bir taş gibiyim. Ölümü yaşadım ölmeden önce, Bana sonsuzluğu beklemek düştü. Mazide benim de yüzüm gülmüştü. Uyandım mutsuzluk geri dönünce, Ölümü yaşadım ölmeden önce, Bana sonsuzluğu beklemek düştü. Gelsene,neredesin ey sessiz ölüm? Adını yazsana dudaklarıma. Zaman kan süzüyor kulaklarıma. Hıçkırığa mahkum biçare gönlüm. Haydi takılıver ayaklarıma. Gelsene, neredesin ey sessiz ölüm? Adını yazsana dudaklarıma. Bulsam Kaf Dağı'nın eteklerini, başımı çevirip gitsem mi bilmem. Ben ki yaranamam, şakaya gelemem. Kuruttum bengisu peteklerini, karanlık dolu bir dünyada gülmem. Bulsam Kaf Dağı'nın eteklerini, başımı çevirip gitsem mi bilmem. Umutlar sultanı anlayamadı, sizler beni asla anlamazsınız. Biraz sevdasınız, biraz nazsınız. Kimse benim gibi ağlayamadı. Belki gülersiniz, inanmazsınız. Umutlar sultanı anlayamadı, sizler beni asla anlamazsınız.